Aa, uyudum lan abi.
Admin'in gönlünü alın ya.
Admin.
A- Admin küsmüş.
Gazinodan sonra valla.
Tamam. Dur oğlum, özele geçeceğiz daha.
Vurma amına.
Aa iki, ikiz kuleler, ikiz kuleler.
<unintelligible>
Geç arasından,
Aralarından
<laughs> Ya
geç arasından.
geçir.
atlıyorum direkt üstü kafa atıyorum. Aa, arasından geçeyim mi?
<laughs>
Bak şimdi arasından geçeceğim.
Hadi geç de gideyim yatayım hadi.
Dur bir dönüyorum. Uçak döndürmek araba döndürmeye mi benziyor? Hiç ahrazı mısın sen?
Evet.
Sen ahrazsın ha. Vay be.
Oğlum harbi ikiz lan bu kuleler.
Evet lan bu.
Abo, abo.
Hocam.
Bu
Bitti amına koyayım.
Karşı karşıya.
duymasınlar.
Allahu ekber. Ananı sikeyim, aynısı yaşandı sahnenin amına koyayım.
Bu son bir şeyini yap abi.
Aa.
Ama ikiz kuleleri vurmadı.
Onun
Ortasındakini vurdu.
uç az kala kafamı iniyordu uçak ya.
Admin az kala.
Bir de bug'a
Amına.
Ey size aydın, aydın iyi geceler.
girdi uçak.
Hadi.
Ya.
İyi geceler.
Aynen.